Devam abi. Çok sağ olun. Merhaba. Merhabalar. Allah razı olsun, bizdeyiz.
Allah hocam hoş geldin.
Dayıcım nasılsın? Hoş bulduk. İyisiniz. Allah iyilik versin. Sağ olun. Ahmet'in orada kelle paça yeriz. Bir şey olmaz. 5 yılın 3 yılı 7-24 sahadayım. 7-24. Sadece Türk Lirası için değil. Hayırlı olsun inşallah. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Selamünaleyküm. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Görüşürüz. Kararlıyız. Böyle vuracağız elimizi basmaya devam. Göl vardı. Şimdi iki tane vardı. Şu an kuzeyi evet göle yazamadık. Var mıydı başkanım?
Bir yerde görmüştük. Nerede gördük hatırlamıyorum ama.
Oo, asıl burası. Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun. Görüşürüz, hoşça kalın, sağ olun. Abi görüşürüz, hoşça kalın. Saygılar, görüşürüz. Kendinize bakın. Çok sağ olun.
Sağlık, teşekkür ederiz.
Eyvallah. Eyvallah abi. Hayırlı işler abi, kendine bak, görüşürüz.
Kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz iftar programımıza. Ezan-ı Şerif'e yaklaşık bir dakika kaldı. Hep beraber iftar duası için amin diyelim. Buyurun.
İftarını açacak olan varsa öne alalım.
Amin. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana sığındık. Senin vermiş olduğun rızıklarla orucumuzu açıyoruz. Hamd ve şükürler olsun vermiş olduğun nimetlere, sıhhat ve afiyete.
Ben taşıyayım mı sana? Tamam, hadi bakalım. Sen neredesin?
Yine bir Ramazan'da yine çok güzel dolu dolu sofralarımızla sizlerle bir aradayız. Allah daha çok Ramazanlara kavuştursun. Soframız, bolluğumuz, bereketimiz hep beraber artarak devam etsin inşallah. Bizlere bugünü mümkün kılan hayırseverlerimize de teşekkür ediyoruz. Allah yaptıkları yardımları kabul etsin. Ve Meltem Lokantası çalışanlarına da çok teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık. Hepiniz hoş geldiniz. Afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.